Saat yönünde bir miktar döndürülmüş. Bir miktar ne demek? Bir miktar ne demekmiş bakalım. Şimdi şu F noktası buraya gelmiş. FF üssü. Şu birinci dönüş açısı. Alfa kadar dönmüş olsun. Bilmiyorum ya hani. Şimdi bunu kaldır. Şuradan gidelim. E'ye, eski E'ye gidişim burasıydı. Bu arada arkadaşlar önemli olan burada A merkezli dönüyor olması. Yani bu çok kıymetli bizim için. A noktasından her bir harfin yeni yerini bulup soruyu çok rahat çözeceğiz. Mesela E buradaydı değil mi? Eski E buradaydı. Hocam üstünden gittik mi? Hani şimdi üstünden gittiğimizi işin sonunda anlayacağız ama şu anda gittik ya da gitmedik bilmemize gerek yok. Şimdi ne yapıyorum? Eski E'yi burasıydı, yeni E'yi gösteriyorum, burasıdır. Şimdi dönüş açısı alfa kadar olsun dedik ya. Burası da dönüş açısıdır, burası da alfadır. At çöpe, devam et. Sırada ne kaldı? Bu E'ye gelmeli bu arada, kalsın bu. Şimdi D noktası için bakalım. Eski D bu taraf değil mi? Yani eski D burası şu anda. Yeni D neresi olacakmış? Gelelim bakalım, şurası olacakmış. Hocam tam köşeden geçti mi? Bilmiyorum. İşin sonunda açı ortaya çıktığında geçip geçmediği ortaya çıkacak. Şurası alfa. Bu arada hepsi söylediklerimin hepsi üst üste gelen yerler oluyor. Bu üstünden geçiyor, bu üstünden tam köşesinden geçiyor. Yani açımız güzel geliyor. O şekilde hepsi ortaya çıkıyor. Son olarak da C için bakalım. Bu C buradaydı, eski C. Yeni C nereye gelmiş? Buraya gelmiş. Burası da alfa kadarlık bir açıdır. Son olarak dedim de son olmadı. Bir köşemiz daha kaldı değil mi? Bak B köşesi yeni ve eski B köşesinden dolayı burada da bir alfa kadarlık bir dönüş açısı var. Yani bu açıların hepsi alfa kadar olsun ki dönüş açılarını göstermiş olalım. İşin sonunda şurası altıgenimin bir açısıdır. Yani başlangıç altıgeninin bir açısıdır. Yani bu açı altıgen açısı olup 120 derecelik bir açıdır. Şu anda işaretli olan yerde toplamda 1, 2, 3, 4 tane alfa var. Bu 4 tane alfa altıgenin bir açısı. 4 tane alfa eşittir 120 olduğuna göre alfanın 30 derece olduğu ortada. Buradan sonrası için istediği açı neresi? Şurası. Şimdi alfa 30 ise burası 30'dur. Dönme açısı 30 derece çıkmış olur. Dönme açısı 30 derece ise bu ikisi eski ve yeni kenarlar olup birbiriyle kesişmişlerdir. Burası DC, eski ve yeni kenarlar değilmiş. Birisi ED, birisi DC'ymiş. Ha şimdi orası da 30'a benziyor diyeceksin. Evet doğru, 30 çıkıyor ama benim bunu açıklamam lazım. Atıyorum bunları çöpe. Bana 30 derece bulunduktan sonra geriye 90 derecelik bir açı kalmış oluyor. Çünkü 120'ye burası hani. Şimdi burası altıgenin kenarı, altıgenin kenarı, altıgenin kenarı, altıgenin kenarı. Şöyle bir ortadan bölersen Bak, simetrik iki şekil oluşturdum sana. Bu hemen yanında duran bu şeklin birebir aynısı. Nereden anlıyorum? Altıgenin iç açısı 120, altıgenin iç açısı 120. Burası altıgen açısı, burası altıgen açısı. Bak ispat yapıyorum sana. Buradaki dörtgende iki tane 120 derecelik açı var. Ondan sonra eşit kenarlar var. Ve sonra şöyle bir kenar var. Buradaki parçaya bak. Bu dörtgende de iki tane aynı kenardan 120 derecelik açılardan ve yine böyle bir kenar var. Yani bu bunun tıpkısı, bu bunun eşi. Uzun lafın kısası simetri çubuğu çizmişsin. Şu şekilde bu şekli ikiye ortaya bölmüşsün. 90'dı 45 45 o halde. Dörtgenin iç açı toplamı 360'a gidecek. 120, 120, 240, 45 daha 85. Yani bu üçgenin sarı açılarının haricinde son açısına 75 kalır. Burası da aynısı olacağı için 75 olur. 75'lerin toplamı 150 yapacağı için 180'e gitmeye 30 derecelik açı kalır. Bence benim gibi ispatlı gitmeye çalışmamışsınızdır. Yani çok zahmete girmeden hızlı bir şekilde ya orası 30 olur zaten. Çünkü bu burayı bu şekilde karşılıyor. 120 varsa 30-30 geliyor deyip bu şekilde gitmiş olabilirsiniz. Yani ben tabii ki bir öğretmen olarak bunu yapsam orada öğrenci olarak sizler de dersiniz ki hocam olur mu böyle bir dayanağı getirip dayandırmam gerekiyordu. Gayet güzel olmuş, gayet hoş bir soru olmuş bu arada. İkizkenar yamuk katlanmış. Hep söylüyorum, hep söylüyorum. Diyorum ki katlamanın öncesiyle sonrasını bir arada görün. Görün ki her şey meydana çıksın. Bunu katladığında buraya geldiğine göre böyle olmalıdır. İkizkenar yamuktan böyledir. Burası 90 derecedir, böyledir. Bu katlandığında bunun üstüne gelmiş olmalıdır. Peki başka paralellik var mı? Başka paralellik yok. Ama ben şu açıların üst üste bindiği için alfa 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 olduğunu biliyorum. Üst kenar alt kenara yamuktan paraleldir biliyorum. Aşağıdaki alfayı yukarıya çıkarabilirim. Alfaya alfa ikizkenar bulabilirim. Katladığımda aynısıdır deyip gelebilirim. Bak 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 ne güzel oldu. Yani bu zaten dört kenarı da eşit geldiği için eşkenar dörtgen çıktı. Eşkenar dörtgenin köşegeni açıortaydır. Burası da alfadır mecburen. Zaten ikizkenar çıkmış, nasıl alfa olmasın? İşin sonunda şuranın da eşit olduğunu sen söyleyeceksin. Neden mi? Hemen söyleyelim. Bir kere 90'dan çıktıysan ikisi eşit olduysa üçüncüsü tabii tabii eşit olur. Yani 1 2 eşitlik al sana üçüncü eşitlik. Muhteşem üçlüden soruyu halletmiş oluyoruz. Müç dedim oraya. Hocam üç kenarımız eşit çıkmış. 60 derecemiz gelsin o zaman. 60 derecemiz buraya da gelsin o zaman. Yani eşkenar olduğu çıktı. 60'ları yazmasam da olurdu. Buradan sonrası bakayım yazmasam olur mu? Olmaz. Niye yazmayayım değil mi? 120 şurası çünkü lazım bana. 6 kök 3 olan bu uzunluğa göre bak şimdi 30, 30, 120 üçgeni çıkmış.
Yani burası A, A, A kök 3. 6, 6 eşit kenarları buldum. Her yerin 6 olduğunu sana çat diye söyledim gitti. Ha şöyle de olurdu. Hocam 60'ı 6 kök 3 görmüş. Büyük bir 30 60 90 üçgenimiz var. O zaman 30'u 6 görmelidir diyebilirsin. Alfanın 30 olduğu şu anda ortaya çıkmış oldu çünkü. Yani bu 6'dan toplamda 5 tane var. Ben bunun çevresini arıyorsam 6'dan 5 tane varsa 6 kere 5'ten sorunun cevabının 30 olduğunu söylerim. Gayet tatlı. Gayet hoştu. AB AD'ye dik olacak şekilde. AB'si AD'sine dik olacak şekilde AB CD'ye de paralel olacak şekilde dik yamuk çiziliyor. Şimdi ey öğrenci, dik yamuk nasıl çizilir desem sana, dik yamuk böyle çizilir aşağı yukarı. Çizdim. Soru yazarları ve öğretmenler çoğunlukla alt sol köşeden harf vermeye başlarlar. Biz de böyle başlarız genelde. Hani öyle bunun bir kuralı yoktur ama A, B, C, D diye saat yönünün tersinde pozitif yönde döneriz. Herhalde öyle bir alışkanlık kalmış. Niye böyle kaldığını ben de bilmiyorum. A, B, C, D diye yazdım bu şekilde. Uyarsa iyi olur benim için. Çünkü genelde standart olarak çoğu dörtgen böyle kullanılıyor. A, B, A, D'ye dik. A, D, A, B'ye dik. Evet doğru olmuş. Buraya göre yazılmış soru. A, B, C, D'ye paralel. C, D burası, A, B burası paralel. Seçilen iki kenar bunlar mı? Bunlar. Çok iyi gidiyoruz. Dik yamuk da çizildi. Bu madde tamamen oldu arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı kalmadı. DC kenarı üzerinde bir tane E noktası belirle. Belirledim bu maddede tamam galiba. Bakayım tamam değilmiş daha. AC, BE kesiştir. Al sana BE, al sana AC. Kesiştirdiğin noktanın adına K demeni istiyor. AC, BE doğru parçaları çiziliyor. Çoktan çizdik dostum. Oluşan eşkenar üçgen olup bir kenarı 10 santim. Eşkenar ABC üçgeni bir kenar 10 santim, 10 santim. Ne diyor sana? KC'nin 4 katı AK'dir diyor. Buna K diyen buna 4K diyecekmiş. Sen eşkenarsın. Sen eşkenarsın. 5K eşittir 10. Kenarlar aynı. H 5K eşittir 10 dedin o zaman K kaç gelir? 2 gelir. O zaman 4 kere 2'den 8 burası. 2 kere 1'den 2 burası. Başka bir şey biliyor muyum? 60 derece eşkenar açısı biliyorum. Kalan için 30 derece olduğunu biliyorum. Burasının 90 olduğunu biliyorum. 90'ın karşısı komple 10 olduğu için 30'un karşısı 5 gelir. 60'ın karşısı da burası da 30, 60, 90'da 5 kök 3 olarak gelir. Ali öğretmenin ABED dörtgeninin alanı nedir? Ali öğretmen öğrencileri zorlamış arkadaşlar. Bakayım buna gerek var mıydı? A, B, E, D. Yokmuş. Bunu soruyormuş zaten bana. Çizili, yani ekstra bir çizme ihtiyaç daha yok şu anda. Bu bir yamuktur. Ben bu yamuğun alanını bulmaya çalışmalıyım. Sadece yamuğun üst tabanına ihtiyacım var. Bunu nereden bulacağımı size söyleyeyim. Aslında belli. Şurada size çok tatlış, çok hoş bir kelebek görünmüş. Kelebeğin kanatlarında 8'e 2 var. Yani birbirinin 4 katı. 10 birimi 4'e bölerseniz burası 2,5. 5 vardı, kaldı geriye yine 2,5. Şimdi yamuğun alanını yazmaya başlıyorum. Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. Bölü 2 çarpı yükseklik. Bunu istiyor benden.
Benden istenen alan bu. 12,5 bölü 2. Şimdi 12,5 kimdir? 12,5 aslında 25'in yarısıdır. 25'in yarısı şu şekilde. Yani ben bu ikisinin yerine 25 bölü 2 düşünebilirim. Altında da bölü 2 var. Yani 25 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'de ters çevirip çarparsam 25 bölü 4 gelecek bana. Şuradan 25 bölü 4 geldi. 25 bölü 4 deyip çarpı 4 yazıyorum yahu. Çarpı 5 kök 3 diyorum. 5 kere 25 125 diyorum. 125 kök 3 bölü 4 sorunun cevabı oldu. Yani Denizli oldu. İnanılmazdı. Gerçekten muhteşemdi. Yani bir kere şekil yok ortada. Ortada şekil olmayınca sorunun ekstra bir zorluğu var. Yani kimse bence 3 dakikası falan kaldığında sınavda, hatta 5 dakikası bile kaldığında böyle bir soruya yönelmiyordur. Kimse demeyeyim de yani çok az kişi yöneliyordur değil mi? Yani bunu çizmek bir soğukkanlılık, yani üzerinde bir baskı var, yetişecek mi, telaşesi var. Çizeceksin, anlayacaksın, çözeceksin, aşaması daha fazla. Yazılı çizili bir soru olsa doğrudan anlamaya çalışıyorsun. Bunu önce çizmeye çalışıyorsun, sonra anlamaya çalışıyorsun. Sözlü testler var her bölümün sonunda, onlara dikkat et. Onlar seni daha çok geliştirecektir. Ey öğrenci, eşkenar dörtgen olduğunu söylediğine göre kenarların hepsi eşit olur birbirine. Buraya eşitlik atmayı sevmiyorum ben çünkü burada iki eşit parça mı var yok mu belli değil. Önce onu belli edelim. Buranın 6 olduğunu söylemiş. Hep söylüyorum, hep söylüyorum, altın kuralım, geri açacağım. Şekli geri açayım ki ikisini birlikte kullanabileyim. Ben bunu bunun üstüne katlıyorsam, bu kenar buraya geliyorsa bu eşitlik buraya geçer. Bunlar birbirinin üstüne biner eşit gelmeliler. Buna K diyen, buna K diyen toplamda eşkenar dörtgenin bir kenarına 2K demiştir. Burası da eşkenar dörtgenin kenarıdır. 2K'dir. Aha da burasıdır. Yine eşkenar dörtgen kenarı ve yine. Şimdi eşkenar dörtgendeyim ama burada ayrıca ikizkenar bir üçgen varmış gibi duruyor. 2K 2K. Bu da 2K. 2 2 2 eşkenar üçgen. 60 derece. Eşkenar üçgenin tam ortasına geliş dik olmak zorunda. Buraya da 30 kaldı. Şimdi 60'ı 6 görüyorsa 30'u ne görecekti? 60'ı 6 görüyorsa 30'u göreni bulmak için bu 6'yı kök 3'e bölen öğrenci 2 kök 3 bulacaktı. Al sana 2 kök 3. Bu da aynısı 2 kök 3. Alan nedir diyor. Alan taban çarpı yükseklik bölü 2 yok. Bölü 2 yok. Hemen atlamayalım lütfen. Tabanımız 4 kök 3. Yüksekliğimiz 6. Paralel kenarda ve eşkenar dörtgende taban çarpı yükseklik yaparak alan bulabiliyorduk. 4 ile 6'nın çarpımından 24 kök 3 dedim, cevabımı verdim.
Buranın alanı S kadarsa buranın da alanı S kadarmış. Yani yamukların alanları eşitmiş. Peki sana bir soru. Bu yamuğun yüksekliğine şu şekilde bir H demiş olsam. Şimdi şey deme bana. Hocam yamuğun yüksekliğini niye köşeden inmediniz? Şimdi sevgili arkadaşım, ben bu yamuğun yüksekliğini şu köşeden inmiş olsaydım da boyu değişmezdi ki. Paralel, paralel bak. Çubukların arasında yükseklik değişmez. Hatta bu yamuğun da yüksekliği h kadardır. Şimdi yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik değil miydi? Peki sana bir soru. Ben bu yamuğun alanını yazsam, bunun alanını eşitlesem bu soruyu bitirir miyim? Bitiririm. Şimdi sana şöyle bir şey göstereceğim. Sonra sorunun detayına ineceğim. Bu onun üst tabanıyla bunun alt tabanını toplasam. Dikkatini ver bana. 2x eksi 4 ile 6'yı toplasan 2x artı 2. Bunun da üst tabanıyla alt tabanını toplasan, birbirine eşitlesen, x'i 3 bulsan işaretlesen doğru olur. Neden? Çünkü yamukların alanlarını eşitlediğinde h her ikisinde var zaten aynı. Bölü 2 yamukların hepsinin formülünde olan bir şey aynı. Farklı olan alt ve üst taban toplamıdır. Yani alanlar eşitse alt ve üst taban toplamını birbirine eşitleyebiliyor musun? Gel burada eşitliğimizi düzgün bir şekilde kurmuş olalım seninle. İlk yamuğun alanı alt taban artı üst taban dedim. Bölü 2 çarpı yükseklik dedim. Yani ne yapıyorum? Yamukların alanlarını eşitliyorum birbirine. Alanları eşitle dedim. Şuradaki yamuk içinde üst taban x kadar, alt taban 5 birim kadar. X artı 5 bölü 2 çarpı yine yükseklik kadar. H bölü 2'ler iptal oldular gördüğün gibi. Yani benim sana az önce vaat ettiğim eşitliğin aynısı zaten iki adım sonra senin karşına çıkmış oluyor. Cevabımız bu şekilde x eşittir 3 geliyor. Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi olan. Şimdi bu şekilde kat yapmış. Katlamanın ilk kuralı, ilk önce ikisini birleştirmelisin bu şekilde. Aç geriye, bu 90 buradan buraya katlandığında buraya geçmiştir. Yaz bunu buraya. 10 birimlik uzunluk buradayken katlandığında buraya gelmiştir. 5 birimlik bir uzunluk katlandığında buraya geçmiştir. Açılar üst üste binmiştir. Binmiştir ama lazım olur ya da olmaz. Yaz göstermek, alıştırmak lazım kendimizi. Burada da var. Ben bu katlamanın her şeyini gösterdim. Hiçbir şeyini bırakmadım. Başka ne yapacağım? Burada aslında 90'lık var. Şurada da var. Şurada da var. Açı geçişleri çok kolay olur. Yani dikkat ettin mi hiç bilmiyorum ama geometride inanılmaz karşımıza çıkıyor bu. Benzerliğin neredeyse yani birkaç sorusundan birisi. Şu şekilde bir 90 derece gördüğünde, yani bunu kaldırayım şöyle göstereyim sana. M harfi gibi benzerliğin M'si diyebilirsin adına. Bu 90 hep bağlantı kuruyor dikkat ettiysen. Yani şöyle bak, alfa 90 beta, beta 90 alfa, alfa 90 beta. Şu 90 var olduğu sürece bu üçgenden buraya açı geçişini göstermek çok kolay olur. Ya da buradan buraya geçiş kolay olur. Ayık ol, dikdörtgende karede çok saklanan bir şey, yapılan bir şey. Katlamalarda falan çok güzel gizleniyor.
Gel gösterelim hemen. Alfa 90 beta diyelim. Beta 90 alfa, alfa 90 beta. Şimdi bu üçgenlerin benzer olduğunu gördün mü? Gördün. Doğru yerden bak. Bunun 90'ını kaç görüyor? 5. Bunun 90'ını kaç görüyor? 10. Kaç katı? 2 katı. Beta x görüyorsa beta 2x görür. Bu 10 burada ne yapıyor? Oturacak mı hep? Hiç kıpırdamayacak mı yerinden? Aşağıya inmesin mi? İnsin. X varken kalsın mı 10 eksi x? Tamam. Gel kenarları incele. Pisagor yapma. İşlemi ağır buranın. Özel üçgen kullan. 10 birim. Bu işlemi yaptırtmazlar sana zaten. Özel üçgen kullanman daha evladır. 10 varsa 6, 8, 10 denenebilir. X 3 olur 6 gelir ya da x 4 olur 8 gelir. Yani ya 6, 8, 10'dur ya da 8, 6, 10'dur. Değil mi? Tersinden. Hangisini denemek istiyorum ben? 3 koysam buraya 7 kalıyor, olmuyor. Tam 4 demek ki cevabımız. X kaçtır? X 4'tür. Hemen sağlatıyorum. 4 kere 2 8. 10 eksi 4 6. Yani 6, 8, 10 x dörtgen sağlanabiliyor. Bir sorun yok. Gayet tatlı, gayet şık. Basit bir katlama sorusu gibi duruyor. İşin içine benzerlik giriyor. Katlama var, benzerlik var, dikdörtgen var. Gördüğün gibi kazanım üstüne kazanım sorulmuş. Bu kadar. Şurası 90 derece, karenin köşesi. Düzgün bir sekizgen oluştuğuna göre düzgün sekizgende 360 bölü 8. Niye bölü 8? 8 tane dış açı var. Hepsinin toplam değeri de 360 olduğuna göre 8'e bölüp tanesinin 45 derece olduğunu söylüyorduk. 45 derecelik dış açı burada da var elbette. Bu üçgen ikizkenar çıktı. Aynısından burada da var, orada da var, şurada da var. Yani tabii ki burada da var. 36 neymiş buradaki 36? Levhanın alanı 36 birim kare azaldı. Azaldı. Azalmasını sağlayan şey nedir dersen buradaki sarıyla boyadığım üçgenler gittiği için azalma oldu. O zaman 4 tane sarı 36 olduğuna göre 36'yı 4'e bölüp sarıların tanesi 9'dur diyorum. Bir sarı alan 9 birim geldi. O zaman bu alan 9 ise x x dersem bu üçgenin alanına ben senin alanını biliyorum. Dik kenar çarpımının yarısıdır deyip 9'a eşitlesem. İçler dışlar yapsam x karem 18 gelir. Neyin karesi 18 diye sorsam 3 kök 2 bulurum. O halde x buranın bir kenarıydı, 3 kök 2 geldi. 3 kök 2, 3 kök 2 olursa a, a, a kök 2 olur. Pisagor'a gerek yok. 3 kök 2'nin kök 2 katından 6 gelir. 6, 6, 6, 6 diye giderken levha düzgün bir sekizgendir. Bu levhanın arkadaşlar çevresinde 8 tane 6 vardır. Sekizgen ya hani. O zaman bunun çevresi benim için kaç olmalı? 48 olmalı. 48 benim cevabım olur, Denizli olur. Allah'ım tam bir ÖSYM sorusu buram buram kokuyor. Neden?
Çünkü arkadaşlar öncül, öncül, öncül 3 farklı bilgi var burada. Bunların hepsini sağlatacaksınız. Sağlattıktan sonra da sorulan soruyu cevaplayacaksınız. Hiçbir sorun yok. Alan 144 olan bir kare. O zaman karenin bir kenarı 12. O zaman 12'yi 4'e böl, 3'e böl, 4, 4, 4. Niye 3'e böldüm? Maviler özdeş dedi, sağladım. Kırmızılar özdeş dedi, sağlayalım. 12 birimlik yine bir kare kenarından 6, 6 diyelim gitsin. Hocam burası kaç, burası kaç? Onu söylesen soru bitecek zaten. Onu son madde söyleyecek bize. Hadi son maddeye girelim. X diyelim. 12 birimlik kare kenarı vardı. 12 eksi x diyelim. Şimdi mavinin bir tane çevresi. Ne kadar? Bu kadar. Ben 4 ile 12 eksi x'i toplarım. 2 ile de çarparım. Bu benim için mavinin çevresidir. Çevre mavi. Şu şekil. Kırmızının çevresi 6 ve x'i toplarım. Bundan da 2 tane var. 6 ile x'i toplayalım hocam. Bundan 2 ile çarpalım. Çevre yazalım hocam. Mavi çevre bölü kırmızı çevre eşittir 7 bölü 4 dedi. Bölü 2 çarpı 2. Çat çut. Sıkıntı yok. 4, 12 daha 16. 16 eksi x bölü 6 artı x eşittir 7 bölü 4. İçler dışlar. O 16 çarpı 4 64 eksi 4x eşittir 42 artı 7x. Çirkin yazdım ben de biliyorum, evet. Görünmüyor. 64 eksi 4x 42 artı 7x. Şimdi bu tarafa geldim 11x. Aha 11. Kötü sayı çıktı. Yani asal ya hani. Yoksa sayıyı sevmediğimizden değil. 22. Tamam çok güzelleşti. X'imiz 2 geldi o halde. Mavinin bir alanı x 2 iken burası kaç yapar? 10 yapar. Şurası 10 oldu. O halde 4 kere 10'dan bir tane mavinin alanının 40 yapar. Der buluruz. Bu kadar.